Hep biz arkadaşlar birlikte Blockman Go'da efsane bed wars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda sizler varsınız arkadaşlar. Bugün lobi sizlere dolu her zaman gibi. Oğlum dur la. Parkur yapıyor şurada. Neyse tamam. Evet, bugün Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Squid Game var. Evet. Squid Game. Bunu Instagram'da falan çok görüyorum da hiç ne olduğunu bilmiyorum. Biri arkadaşlık göndereceğim demişti. Bana arkadaşlık yollayabilirsiniz arkadaşlar. Ben de kabul ederim. Bu arada bu tarz videoların devam için kanalıma abone olup like atın arkadaşlar. Like şelalesi. Aa, hile bizimki. Bayağıdır hile görmüyordum. Bizimki onları kesin, ben de bunu kırayım. Hop. Hop. Good game. Ben aldım, ben aldım. Zıpla. Kanadı var. Kalp. Bugün Squid Game ile yargı dağıtıyoruz. Squid Game. Squid Game diye isim olur ya. Full block. Bu videoya yetmiş like gelsin. Evet. Gel demiş. Geldim. A. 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 Ve sonraki videonda ne olacağını yorumlara yazabilirsiniz. Ha, cana gitti. Benim de gitti. Vur vur vur. Ateş donma şeyim yok ama vur. Ha, hayır. Kolaydı, easy. Adam ortayı toplamış. Bir sürü şeyi var. Nereye gidiyoruz? Hoppa. Hop. Hop. O adamların base'i nerede? Tabii ki de orada. Onlar kırılmış mı? Tabii ki de hayır. Gidiyoruz. Başka bir takım da onlara gidiyor. Ondan önce ben gideceğim. Ha, kırıldık. Buraya gelmiş miyiz lan? Yoo. Ha, yeşille geldi. Biz yeşiliz zaten. Kırdık. Ne yapacağız? Ha, şey var. Yeşilli morlu. Oo, ateş saçıyor. Hayır. Squid Games'i öldürdüm diye video yapsam. Çat. A. Hayaldi gerçek oldu. Hop.
Hop. Düştü, düşmedi. Bunlar orada kapışsın. Kimler var orada? Beyazlı var. Beyazlıya gidebiliriz. Koş. Koş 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 koş. Mavili orada. Yeşilli. Sırlı. Mavili. Beyazlı. İşte bu. Neredesin? Squid Game yok. Orada adamlar ki lan. Yardıma gitmeliyim. Hayır. Ö Öleceğim son anda. Invis speed. Değil sıçrama. Önce sıçrama. Sonra speed. Değil invis. Hayır, ölecek. Bir kalp. Geldik buraya. Beklerim demiş. Kırdım. Orada adam var. iki ve iki kaldık beyazlarla. Ha. bir sekiz dokuz on. bir iki üç altı. yirmi. A. Bir tane tokat at. Git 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 git. Sonra gel. Kır. Sonra kaç. Hayır. Kaç kaç. Orada adam. iki ve bir kaldım. Kestik. bir ve bir kaldım. Sizce kazanacak mıyım, kazanmayacak mıyım? Yazın. Aa, adam orada. Invis. Bu adam bomba atıyor. Bir tane T N T atsam kafasına. İşte böyle. Ö, ö, kaç. Abi sonra bir maç ta dörtlü oynayabilir misin demiş. Oynarız oynarız. Adam orada. Ne yapıyor?
Gelirim ki. Çok kolay. Adam nerede? Ve kazandık. Haha it. E, Evet, yeni maç. Parkur yapıyoruz. Ben bunu birinci şahıs oynamak istiyorum. Bu ne ya? Ben Minecraft'ta parkur prosuyum. Hop. See back. Hop. Gelirim gelirim. Ay. Bu rap bizimle dolu. <laughs> Yabancı değil ya, sizsiniz bunlar. Dörtte giriyoruz. Kimi davet edeyim? Erkeş. <laughs> Kim gelirse. Evet, bunlar geldi. <laughs> Evet, parti kurdum, hemen geldiniz. Benim karakterim niye böyle oldu lan? Aa, karakterim bozuldu. Aa, tamam. Parti kurdum, geldiniz her zaman gibi. Ben çat diye doldu parti. Böyle çat diye. Şu bizden, şu bizden, şu bizden. Evet. Kalp. Hemen bir zırh çekelim. İyisinden böyle. Çok iyi oldu. Bir de full blok. Yabancılara reklam yapmamız yok mu? Kaşığım. Aa, aa, lan sen kimsin? Git buradan. Bakın taktiğim işe yaradı. Hemen adam böyle aşağı düşerken böyle kapatıyorsunuz. Ondan sonra adamlar gelemiyor. Çünkü paraşüt basıyorlar. Pislik bize geliyordu. Şimdi biz ona gideceğiz. Adamlar bir şey konuşuyor, anlamıyorum. Kes. Aa, düşüyordum. Aa, kırıldık lan. Niye biz ya? Ha, çekemiyorlar bizi değil mi? Bu bir sıra size de gelecek.
Bu bir. Hayır. Bizimki öldü. Ben de öleceğim. Hayır, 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 hayır. Kaç.
Run.
Hayır. Adam geliyor. A, a. Ehe, adamlara laf attım. O map ne? Oha. Bayağıdır oynamıyorduk. Hemen yeni mapler gelmiş. Şaka şaka biliyorum ben burayı. <laughs> Bu ne? Evet evet biliyorum ben burayı. Diyorlar ki basede güçlenelim diyor. Çok mantıklı. üç blok. Yatak nerede lan? Buradaymış. Bak şu an güçlendik. <laughs> Bizimki düşmüş mü? Tabii ki de taktik maktik yok. Bam bam bam. Kaç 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 kaç. Bizimki nerede? Bunu almayacağım dedim, aldım ya. Tüh ya. O kill bana gelecek. Hop hop. Ha hayt. Oo. Aa, yanlış şey. Teke tek gelin lan. Kırıyorum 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 kırıyorum. Kırdım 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 kırdım. Vur. Öleceğim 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 öleceğim. Son kill son kill son kill. Çaldım. Ha, intihar etti adam. Red iyi mi oynuyor dedi biri. <laughs> Bizi tanımıyor adam daha. Kimmiş o kırmızı, gelsin bakayım buraya. Gel hele gel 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 gel. Bura yellow. İşte bura red. Bizimki oralarda geziyor. Tabii ki de bunun da taktiği var. Lan git. Şuradan şöyle arasına giriyorsunuz, tamam mı? Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. <laughs> Kolaydı.
Ha, ne yapıyorsun orada? Biz oraya nasıl gideceğiz? Ha, aa. Adam nasıl gitmiş oraya ya? Buradan mı? <laughs> Kestik. Hop son kill. Tüh. Kill kaçtı ya. Kim kaldı? Bir tane sarılı, bir tane mavili, bir tane kırmızılı kaldı. Kırmızılının biri bende. Bizimki adamdan saklanıyor. Aa. Vurur. Adam nerede? Öldü. Hayt. Blue silindi. Sarılı kaldı. Sarılı da bizim base'de değil. Orada değil. Burada. <laughs> Good game. Çok iyi oynadık. Bu videoda bu kadar olsun. Ama şunu iyi yapmışlar. Bu tarz Blockman Go'da efsane Bed Wars videoları için kanalıma abone olun, like atın, bildirimler açın. Kendinize bakın. Tüh ya.
Ah ya, ah ulan ya.
Buldunuz mu?
Ya yazık günah ya. Tuh ya.
Ve hoşça kalın.